Merhaba arkadaşlar. Bugün Yamaha R7'ye nasıl telefon tutucu bağlayacağımızı göstereceğim. Bildiğiniz gibi racing motosikletlerde buralara bir şeyler bağlamak bayağı zor oluyor. O yüzden sağlam bir telefon tutucu bağlamak istiyorsak mecbur burayı kullanmamız gerekiyor. Fakat problem şu ki Yamaha'nın somunları buradan kapalı. Telefon tutucumuz olan QuadLock'u da oraya koyacağımız için önce bunun yerine açık bir somun almamız gerekiyor. ProBolt adlı bir siteden sipariş verdim. Maalesef yurt dışından sipariş verdim. Türkiye'de bulunmuyor. Şimdi öncelikle bu somunu bununla değiştirmemiz gerekiyor ki telefon tutucumuzu oraya yerleştirebilelim. Bunun için de mevcut somunu çıkarmak için 27 lokma ve yenisini takmak için de 30'luk bir lokmaya ihtiyacımız var. Tabii ki torklayabilmek adına da şu şekilde bir tork anahtarına ihtiyacımız olacak. Tüm bunları temin ettikten sonra somunumuzu değiştirme işlemine başlayabiliriz. Somunumuzu değiştirme işlemine geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum ki motosiklet hakkında bilgilendirici ve eğlenceli videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi somun değiştirme işlemine geçelim. Az önce de bahsettiğim gibi bu somunu sökmek için bir tork anahtarına ve 27'lik bir lokmaya ihtiyacımız olacak. Tork anahtarımıza yerleştirdikten sonra bu somunu gevşeteceğiz yavaş yavaş. Zaten bir kere açtıktan sonra elleri rahatça çevirip çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstü kapalı bir somun. Şimdi bunu ortası delikli olanla değiştireceğiz. Az önce de gösterdiğim gibi ProBolt'un metrik 22x1 somunuyla yer değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu somunun üzerinde delik var ve telefon tutucumuzu bu delikten yerleştirerek sağlamca motorumuza bağlamış olacağız. Elle önden sıktıktan sonra tork anahtarımızın tork değerini yaklaşık 115 Nm'ye getiriyoruz. Yani o da 85 foot-pound'a tekabül ediyor. Tork ayarımızı buradan yaptıktan sonra torklama işlemine geçiyoruz. Bu sefer 30'luk bir lokmamızı kullanacağız. Tork anahtarı kullanmayı bilmeyenler için bir kere çıt sesi gelene kadar yavaşça çevirmeye devam edeceğiz ve çıt sesi geldiğinde istediğimiz tork değerinde torklanmış olacak dişimiz. Evet, çıt sesini duyunca torklama işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi telefon tutucuyu buraya monte etme işlemine geçebiliriz. Gidon somununu değiştikten sonra QuadLock'u monte etmeye geliyoruz. Esas bağlantı aparatımız bu. Bunu gidonun ortasında delikli somun kullandık. Oradaki deliğe montaj edeceğiz. Bu titreşim absorbe edici bir aparat. Tamamen opsiyonel. İsterseniz bunu satın almayabilirsiniz. Fakat video çekimlerinde vesaire ya da titreşimin telefona zarar vermemesi açısından ben almayı tercih ettim.
Bu iPhone 14 Pro Max için kap. Bunu kap almak zorunda değilsiniz. Sadece şurada gördüğünüz adaptörü alıp kendi kabınıza da yapıştırabilirsiniz. Fakat daha sağlam olacağını tahmin edip ben bu şekilde satın aldım. Bu da yine opsiyonel ekran koruyucu. Yağıştan vesaire ekranınızı korumak için satılan bir ürün. Yani esasında olmazsa olmaz ürününüz Fork Stem Mount denilen ürün ve bir tane de adaptöre ihtiyacınız var. Kap veya universal adaptör. Kaptan bağımsız şekilde satılan. Bunlar söylediğim gibi tamamen opsiyonel. Kutuyu açtığımızda gayet güzel bir paketlemeyle karşılaşıyoruz. Burada montaj işlemi sırasında kullanacağımız alyan anahtarı da mevcut. Farklı herhangi bir aparata ihtiyaç duymayacaksınız. İlk olarak monte edeceğimiz parça şu. Bu şu anda montajlı gelmiş durumda. Önce bunu söküp parça parça buraya montajını gerçekleştireceğiz. Gelen alyan anahtarıyla şuradan önce şu parçayı alıyoruz. İçerisinden bir de şöyle yedek bir parça çıkıyor fakat daha takmadan bile gördüğünüz gibi buraya geçmiyor. O yüzden Yamaha R7 için bu küçük olanı kullanacağız. Şöyle bir parça. Biz bunu sıktığımızda kenarları açılarak sağlam bir şekilde montajı gerçekleşmiş olacak. Şuradaki çentiklerden kapağı kaldıracağız. Daha sonra içindeki alyanı sıkarak motosiklete montajını gerçekleştireceğiz. Şöyle kapağı çıkardığımızda içinde zaten civatasını görüyoruz. Benim gibi simetri hastaları için bunu takarken gidonu düz şekilde takmak önemli. Daha sonra da değiştirebilirsiniz ama ilk denemede çok da dikkat etmenize gerek yok. Burayı sıktık ve gayet sağlam şekilde oturmuş durumda buraya. Az önce çıkardığımız kapağı yerine takıyoruz. Daha sonra çıkarmış olduğumuz bağlantı kolunu da tekrar yerine yerleştiriyoruz. Bunun açısı kullanım açınız olacak. Bu aslında önemli fakat dediğim gibi çok kolay demonte ve monte ediliyor. O yüzden ilk seferde çok da önemsemenize gerek yok. Kullanırken açısını beğenmezseniz daha sonra sadece bu alyan anahtarıyla tekrar açısını düzeltebilirsiniz. Şu şekilde istediğimiz konumu ayarlayıp yandan alyan anahtarıyla sıkıyoruz. Şu da gördüğünüz gibi şu anda biraz öne doğru bakıyor. Burayı da gevşetip bunu dik bir konuma ayarlıyoruz şu şekilde. Ve tekrar sıkıyoruz. Eğer titreşim engelleyici kullanmayacaksanız şu parçayı direkt olarak buraya vidalıyorsunuz. Fakat ben titreşim önleyici de aldım. Önce bu parçanın montajını gerçekleştireceğiz. Bunun içinden de alyan anahtarı çıkıyor fakat zaten elimizde var. Çok da kullanmamıza gerek yok.
İçindeki vidası sallandığından önce alyanı bu şekilde yerleştirip daha sonra montaj işlemine geçin. Daha rahat edeceksiniz. Bunu da güzelce sıkıyoruz. Aşırı sıkmaya da gerek yok. Zaten güzel şekilde tuttuğunu hissedeceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şu şekilde arada sallanır bir parça. Titreşimi absorbe etmek için kullanılıyor. Son olarak geldik telefonumuzu bağlayacağımız parçayı takmaya. Burada kullanmadan önce çıkarın yazısını görüyoruz. Bu parçayı aradan alıyoruz. Daha sonra istediğimiz açıda konumlayıp ben sağ taraftan kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bu mandala basarak telefonumuzu çıkaracağız. Böyle açısını istediğimiz şekilde ayarlayıp daha sonra bunu da aynı şekilde sıkarak montajımızı tamamlıyoruz. Şu anda telefon tutucumuz hazır. Geriye sadece telefonun arayüzü kaldı. Dediğim gibi o iPhone 14 Pro Max kullandığım için ben bu kabı satın aldım. Her telefon için ayrı ayrı kapları mevcut. Birden fazla telefon kullanıyorum ya da sık sık telefon değişiyorum diyenler için de az önce de bahsettiğim gibi sadece şurası universal adaptör olarak satılıyor. Onu alıp kendi kabınıza yapıştırıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şu an telefonla video çektiğim için gösteremeyeceğim telefonu. Fakat siz telefon varmış gibi düşünün. Telefonun buraya bağlanması ve çıkarılması da gayet kolay. Başlarda biraz zorlanıldığını fakat kullandıkça gayet basit bir şekilde çıkarıp takabildiğini söylüyor bütün kullanıcılar. Şu anda ben de büyük ihtimalle zorlanacağım. İlk kez takmaya çalışacağım çünkü. 45 derece takıp daha sonra 90'a çevirerek montajı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet, şu anda oldu mesela. Gördüğünüz gibi montaj gerçekleşti. Çıkarırken de şuradaki mandala basıp tek elle şuradan az önce gördüğünüz mavi mandala basıp aynı yönde döndürerek çıkarıyoruz. Takarken de yine 45 derece şekilde yerleştirip buraya oturduktan sonra, şu anda oturtamadım tabii ki ben. Hala oturtamadım. Evet, şu an oturdu sanırım. Yine oturmamış. Oturtacağım inşallah bugün. Yapamadık, başaramadık. Evet, biraz altına baktım, kopya çektim, yerleştirdim. Ve bu sefer oldu. Evet, bu şekilde. Video işinize yaradıysa bu tarz öğretici ya da eğlenceli videolar daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.